Merhaba, merhabalar, hayırlı pazarlar, güzel günler. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, çok şükür. Mezun oldum. Gerçekten e, mezun olduğumu bundan sonraki böyle bir beş altı video daha dile getirmeyi düşünüyorum. Çünkü e, affedersiniz de dört yıl boşuna okumadık. Çok fazla uzatmayacağım bu videonun girişine. Direkt konuya gireceğim. Bugünkü konumuz Bilkent Endüstri Mühendisliği hakkında biraz konuşacağız. Yani aslında endüstri mühendisliği hakkında biraz konuşacağım. Ama tabii ister istemez bunlar biraz Bilkent özeline kayacak. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bundan yaklaşık bir yıl önce e, bir video çekmiştim. Bilkent Üniversitesi nedir, ne, nerede? <laughs> Bilkent Üniversitesi nedir, ne değildir başlıklı. O video tabii bazı insanlar tarafından çok sevildi. Çünkü seven insanlar ne yapmak istediğimi anladı aslında. O yüzden sevdiler yani. Eğer direkt olarak Bilkent hakkında bilgi almak istiyorsanız, yani daha böyle goy goy kıvamında okulda neler oluyor, nasıl bir ortam var vesaire bunu görmek istiyorsanız o videoyu da izleyebilirsiniz. Ee, şu an ben birazcık daha endüstri mühendisliği özelinde konuşacağım. Sınava iki hafta gibi bir süre kaldı sanırım. Ve bunun arkasından hani tercih dönemi başlayacak ve ben eminim yani çok fazla insan e, endüstri mühendisliği bölümünü düşünüp yeterli bilgiye, yeterli kaynağa ulaşamayacak belki de. O yüzden e, gerçi çok fazla video var bu konu hakkında ama olsun, bir tane daha olsun dedim ben. Şimdi öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Aslında herkesin endüstri mühendisliğine bu kadar tedirgin yaklaşmasının sebebi belli bir iş tanımı olmadığını düşünmeleri. Aslına bakarsanız gerçekten belli bir iş tanımı yok ama bunun sebebi yetersiz olması değil, aslında çok fazla alanda çok yeterli olması. Bu da şundan kaynaklı oluyor. Endüstri mühendisliğini bitirmiş bir insanın belli bir çalışma alanı yok gerçekten. Yani siz isterseniz mühendis olun, isterseniz denetim şirketine çalışın, isterseniz danışmanlık şirketine çalışın, çalışın, isterseniz bankacı olun, isterseniz üretimde olun, isterseniz satışçı olun. Yani bu tamamen sizin neyi seçtiğiniz, neye yeteneğiniz olduğunu düşündüğünüz, neyi yapmak istediğinizle alakalı. Çünkü aslında bölümün kendi içinde çok kesin sınırlarla çizilmiş çizgileri yok. O yüzden hani gerçekten şunu söyleyebilirim. Çalışma konusunda, yani ben bunu okuyup ne olacağım konusunda çok fazla düşüneceğiniz bir şey yok gerçekten. Bölümle alakalı en son endişeleneceğiniz şey falan o. Onu söyleyebilirim yani. O konuda bir net olalım. Şimdi endüstri mühendisliğini normalde insanlar çok fazla böyle mühendislik olarak görmüyor. Özellikle mesela E Y'ciler, yani elektrik elektronik mühendisleri, makineciler, işte bilgisayarcılar vesaire. Bunlar mesela endüstri mühendisliği çok fazla mühendislik olarak görmüyorlar. E bunun en büyük sebebi de onların gördüğü kadar komplike dersler görmediğimizi düşünmeleri ve onların mesela direkt olarak spesifik bir konuya ilgili, konuyla ilgilendiği kadar bir konuyla ilgilenmediğimizi düşünmeleri. E bir noktada haklılar ama size şöyle söyleyeyim. Ben kendim endüstri mühendisliği okurken zannediyordum ki ben mühendisliğe dair gerçekten o kadar fazla şey görmeyeceğim. Ama dört yıl boyunca tek yaptığım şey matematikti. Tek gördüğüm şey matematikti. Ha şunu da belirteyim. Ben endüstri mühendisliğini okumaya nasıl karar verdim? Şöyle bir şey olmuştu. Ben hep bir sayısal öğrencisiydim. Yani ortaokul, lise vesaire her zaman sayısala daha yatkındım ve Başarılı bir öğrenciydim. O yüzden bu konuda benim hep şeydi yani sözel bir bölüm okumam çok söz konusu değildi. Hani daha çok böyle mühendislik bölümleri ön plandaydı. Ama mesela üniversite sınavı zamanına geldiğimizde ve ben tercih yapacağım zaman ben gerçekten mesela elektrik elektronik mühendisi, makine mühendisi gibi bir şey olmak istemediğimi fark ettim. Çünkü o tarz bir mühendisliğin içinde boğulmak istemiyordum. Yani yapmak istediğim şey bu değildi. Bir yandan işletme okuyamazdım çünkü hani artık yıllarca sayısaldan hazırlanmışım ve bütün sınavlarda sayısaldan girmişim yani. Hoş gerçi benim sayısal ve sözellerde ve eşit ağırlıkta yani hepsinde sıralamam mesela yirmi binde. Şöyle bir şey var. Ben bölüme nasıl bir beklentiyle girdim? Önce onu söyleyeyim. Şimdi şöyle ki ben diyordum ki hani tamam ben mühendis olmak istemiyorum. Ama yapmak istediğim şeyin tam olarak bir mühendislik olmadığının farkındayım. Ha dedim ki yani bunun dışında benim göreceğim herhangi bir konu daha fazla mühendisliğe, daha fazla sayısala kayarsa ben hani bunu çok sevmesem bile daha rahat yaparım. Çünkü biliyorum bunu aklımın yettiğini. Biliyorum yani artık yıllar boyu anlamışım bunu yani başarı olarak, akademik başarımdan dolayı. O yüzden dedim endüstri mühendisliği olsun. Hani çünkü diğer mühendislikleri istemiyorum. Yani benim sayısaldan okuyabileceğim tek bölüm endüstri mühendisliği. Ve ben bölüme girdiğimde benim karşılaştığım şeyler asla düşündüğüm gibi değildi. Yani bölümde benim beklentimi karşılayan tek bir ders bile yoktu. Ben dört yılda gerçekten sevdiğim ve zevk aldığım tek bir derse bile girmedim. Ama bakın bu sizin gözünüzü korkutmasın. Ben bunu neden bu kadar açık söylüyorum? Çünkü benim bölümden beklentim farklıydı. Ben bölümü gerçekten işletme mühendisliği kıvamında bir şey zannediyordum. Bir iş, pazarlama, satış, işin gerçekten daha bu yönlerine yatkın olduğunu zannediyordum. Ya da yatkın olduğunu zannetmesem de en azından bölümde bunlara dair bir şeyler var zannediyordum. Ha bakın bu ne için geçerli? Bu benim okuduğum okulda geçerli. Yani Bilkent Üniversitesi'nin Endüstri Mühendisliği programında geçerli. Siz örnek veriyorum İTÜ'ye gidersiniz, ODTÜ'ye gidersiniz, başka bir yere gidersiniz. Orada sistem değişebilir. Oranın kapsamı daha sözel olabilir, konularda farklılık gösteriliyor olabilir. Yani tabii ki bazı temel konular var mesela. Ortak işlenen şeyler var ama yani sonuçta o konseptin içeriği değişebilir tabii ki okuldan okula göre. E size gerçekten şunu öneriyorum. Benim bu noktada yaptığım en büyük hata şuydu. Ben gerçekten endüstri mühendisliği okuyan biriyle derslerin içeriği nasıl, siz ne görüyorsunuz, ne yapıyorsunuz diye sormadım. Yani şöyle sorduğumda da aslında bu kadar detaylı bilgi almamışım aslında. Bunu fark ettim. Çünkü hani aslında size herkes tamam endüstri mühendisiysen her şeyi yaparsın ya, istediğin yerde çalışırsın. İşte şunu yaparsın, bunu yaparsın. Sen zaten hani şey bu, esnek bir mühendislik olarak görünüyor yani. Hani oraya çekersen oraya gider, buraya çekersen buraya gider, onu yapar, şunu yapar falan. Okey tamam öyle de bu ne zaman oluyor? Okul bittikten sonra oluyor. Okurken yaptığınız hiçbir şey bu şekilde esnek değil. Dediğim gibi Bilkent özelinde. Şu an kısaca hemen size şeyi göstermek istiyorum. Ben mesela Bilkent özelinde size endüstri mühendisliğinde gördüğünüz dersleri göstereyim. Mesela birinci yılda bakıyorsunuz İşte İngilizce var bir tane. Zaten hani gördüğünüz üzere sadece bir tane A I kodlu ders var. Bunun dışında gördüğünüz derslerin hepsi matematik ve fizik. Hadi mat yüz bir, yüz iki bunları zaten alacaksınız. Yani bunlar kalan derslere daha yeterli başlamanız için oluyor. İkinci senede işin içine C S giriyor. Programlama, kodlama dersleri giriyor. Ben şöyle söyleyeyim. Ben bu konulara hiç ilgim olmadığı için ve hiç sevmediğim için mesela herhangi bir bilgisayar programlama, kodlama dersinden hiç zevk almadığım için gerçekten yapamıyordum bu arada. Yeteneğim de yoktu. Ve o yüzden mesela kaldım. Bunun devamında totalde ikinci yılda üç tane A I kodlu dersiniz var. Zaten bu A I kodlu derslerde de yine matematik yapıyorsunuz. Yani yine modelleme yapıyorsunuz. Zaten şöyle bir şey var. Biliyorum birazcık karışık karışık ilerliyoruz ama hani ben bunları bu şekilde anlatmak istiyorum. Yani direkt şu şöyle bu böyle diye değil de birbirine bağlantılı konular olduğu için hepsini gerçekten bu şekilde iç içe söylemek istiyorum. Bölümde yaptığınız her şey modelleme. Modelleme ne demek biliyor musunuz? Siz elinizdeki herhangi bir sistemi, herhangi bir çalışma düzenini, elinizde ne varsa bunu bir nevi matematiksel bir şablona aktarıyormuşsunuz gibi düşünün. Ve bunun içinde tamamen yaptığınız şeyler buradaki hesaplamalara dayanıyor. Yani aslında burada yaptığınız şey sürekli olarak çok yoğun denklemler çözmek. Sonsuz alt başlığa ayrılıyor. Bu modellerin hepsinin ismi var. Ha bunun dışında ne görüyorsunuz mesela? Bunun dışında gördüğünüz şeyler de matematik. Ya aslında sürekli matematik. Devam ediyorum. Mat iki yüz yirmi beş, Mat iki yüz elli, bunların içinde işte olasılık var, cebir var, işte bir kısmında mesela istatistik var. Bir dönem sonra alacağınız dersler için mesela bunlar gene prerequisite. Yani bu dersi tamamlamadan başka bir dersi alamıyorsunuz. Bağlayıcı dersler aynı zamanda bunlar. Artık üçüncü yıldan itibaren gördüğünüz her şey neredeyse A I kodlu zaten. Yani yatmak gibi olayınız yok. İsteseniz de olamaz bu arada, grup arkadaşlarınız bırakmaz. Bıraksalar bile mesela verirler işte peer'dan sıfırı. <laughs> Peer dediğimde bu arada e, akran değerlendirme formu gibi bir şey. Her e, grup ödevi olduğunda, her grup projesi olduğunda o ödevin tesliminde asistanlar, yani o dersin asistanları size e, belli bir pre-evaluation form atıyor ve siz grup arkadaşlarınızı değerlendirebiliyorsunuz. Hani şu kadar katkısı oldu ödevde, şunu yaptı, şunu yapmadı, işte şöyle bir olay oldu, olmadı vesaire, bunları söyleyebiliyorsunuz. Ve sizin aslında notunuzun değerlendirilmesinde o ödevi her ne kadar grup olarak teslim etmiş de olsanız sizin notunuzun değerlendirilmesinde bunlar etkili oluyor gerçekten. Bakın zaten artık dördüncü sınıfta da burada seçmeli falan yazıyor ya, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Seçtiğiniz derslerin hepsi A I kodlu olmak zorunda zaten. Yani işletme kodlu ders ben de aldım. Da mesela iletişim tasarım kodlu, komdi kodlu ders ben de aldım. Ama bunlar o kadar az düzeyde ki. Ha bunları isteseniz alır mısınız? Alırsınız. Ama ne olur biliyor musun programınız? Böyle böyle. Eğer mesela bir dönemde sekiz dokuz ders almaya tamam diyorsanız her yıl, her dönem mesela, o zaman tamam, keyfiniz bilir, alın yani. Nasıl olur biliyor musunuz? Sosyal hayatınız olmaz. Eğer sizin üniversiteden beklentiniz sadece çalışmaksa o zaman yaparsınız. Ben zaten şunu anlamıyorum işte. Zaten şöyle bir şey oluyor. Hani bu bölümü okuyan insanlar dışında birileri bu bölümün mühendislik olmadığını iddia edince Hani mesela gerçekten işte bu bölüm zaten mühendislik değil, işte zaten siz gerçek mühendis değilsiniz vesaire. Ya keşke olmasaydı gerçek mühendislik <laughs> gerçekten. Ben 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 canı gönülden isterdim olmamasını. Bu arada ben mesela şu an size dersleri niye gösterdim? Çünkü gerçekten hangi okulu hedefliyorsanız, nerede endüstri mühendisliğini okumak hani bunu düşünüyorsanız bu derslerin içeriğine bakın. Bu derslerde ne anlatılıyormuş bakın. Bunları araştırın, okuyun, izleyin, öğrenin. Bu neden bunları söylüyorum biliyor musunuz? Daha sonra size dört yıl boyunca fabrika işleri anlatıp sadece model yazdırınca şaşırmayın. Burada kimse endüstri mühendisliği güzellemesi yapamayacağım. Bunun sebebi bölümün kötü olması değil, İnsanların bu bölümü farklı beklentilerle okuduğunu ve tercih ettiğini biliyorum. Ben de bunu yaşadım. O yüzden kafasında bu tarz bir soru işareti olan varsa bu hatayı yapmasını istemem tabii ki. Bir de staj konusu var. Şimdi stajda şimdi bakın şöyle bir şey var. Zaten bu aslında okuduğunuz herhangi bir bölüm için geçerli. Ama şunu söyleyebilirim. Hangi bölümde okuyorsanız okuyun. Bence kesinlikle yapabildiğiniz kadar çok staj yapın. Mesela benim en büyük pişmanlıklarımdan bir tanesi, ben totalde üç tane staj yaptım okurken ve e, keşke dört tane beş tane yapsaydım. Yani ben o konfor alanından çıkmamak için hani zaten yazın tatil yapayım, arkadaşlarıma tatile gideyim, işte oturayım, yatayım vesaire bunları zaten yapayım diye e, çok fazla staj yapmadım. Zorunlu stajlarımı tamamladım. Bir tane de kendim ekstra bir projeye dahil oldum. Zaten bir tanesi üretim stajı. Üretim stajını fabrikada yapmak zorundasınız. Fabrikada yaptığım stajı ben İzmir'de Efes'in fabrikasında yapmıştım. Benim staj arkadaşlarım eğlenceli insanlar olduğu için ben o stajı bir şekilde sevebildim. Ama mesela ben o stajı yaptıktan sonra gerçekten kendim hiçbir şekilde üretim mühendisliği kısmını ve işin üretim bölümünü hiçbir şekilde sevmediğimi ve buna hiçbir şekilde ilgi duymadığımı fark ettim mesela. Bunu nasıl anlayabildim ben? O deneyimi yaşayarak, o tecrübeyi yaşayarak. O yüzden hani size diyorum mesela siz bir e, ofis stajı da yapmış olsanız, mesela bir satış departmanında, bir pazarlama departmanında ya da mesela insan kaynaklarında vesaire bir şey bir staj da yapsanız siz orada onu göreceksiniz ki, yani o insanların günlük rutinini göreceksiniz ki neyi isteyip neyi istemediğinizi bilesiniz. Okuduğunuz şeylerle inanın olmuyor. Okuduğunuz şeylerle, izlediğiniz şeylerle inanın tam o verimi alamazsınız. Yani tam o bilgileri sağlayamazsınız. Gidip görmeniz lazım. Yani o Google'da yazan iş tanımlarıyla işlemiyor aslında o olaylar. Ha mesela şöyle bir şey var. Şuna da biraz değineyim. Mesela endüstri mühendisliğini genelde cinsiyet dağılımında ağırlıklı olarak daha kızların tercih ettiği genelde söylenir. Yani şöyle Bilkent özelinde evet bu durum geçerli. Yani oran tam olarak nasıldır bilmiyorum ama herhalde böyle bir altmışa kırk civarı olabilir. Ya bu konuda kesin sınırlar yok. Kesin çizgiler yok. Kızlar daha iyi yapıyor, işte ne bileyim bu konuya daha yatkınlar falan gibi değil yani. Alakası yok aslında. O yüzden öyle bir ön yargınız olmasını istemem. Yani evet aslında birazcık tam söylemek istediğim şeyleri aşağı yukarı söylediğimi düşünüyorum. Zaten dediğim gibi ben size burada teker teker işte şunu görüyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, şunu ediyoruz diye anlatmak istemiyorum. Çünkü gerçekten bunları bulabilirsiniz. Bunları zaten araştırın, bunları öğrenin, kendiniz bakın.
Sadece şunu söyleyebilirim. Ha, bölümdeki en büyük avantajınız ne biliyor musunuz? Bunun hakkını yemeyeyim gerçekten. Hani belli bir iş tanımı olmadığı için dediğim gibi ve siz kendinizi hangi alanda geliştirmek isterseniz o konuda staj yapıp o konuda bir belli projeler inceleyip o konuda etkinliklere katılıp veya o konuda araştırıp öğrenip kendinizi geliştirirseniz hani gerçekten o alanda ilerleyebilirsiniz. Siz dört yıl boyunca hangi alanı seviyorsunuz, hangi alanı sevmiyorsunuz bunu gözlemleyebilirsiniz. Yani dediğim gibi gerçekten en büyük avantajlarından bir tanesi bu. Neyi istiyorsunuz, neyi istemiyorsunuz bunu tam anlamıyla anlamak için size yeterli zamanı aslında gerçekten veriyor yani. Bu imkanı size tanıyor. Yani bölüm içeriğinin dışında gerçekten böyle bir avantajınız oluyor bölümü okurken. Sanırım genel olarak bu şekilde. Umarım bahsetmek istediğim şeylerin çoğundan bahsetmişimdir. Bu arada gerçekten şunu da söyleyebilirim. Yani yorumlarda olabilir, Instagram üzerinden olabilir, mail üzerinden olabilir. Ee, herhangi bir sorunuz olursa, merak ettiğiniz bir şey olursa bana her zaman ulaşabilirsiniz. E, bilin ki şunu, ben şu an mesela size ne söylediysem bunlar benim kendi tecrübelerim, kendi deneyimlerim ve siz bunu kendiniz akıl süzgecinden geçirerek değerlendireceksiniz. Doğal olarak her konuda yapmanız gerektiği gibi. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinize çok öpüyorum. Bay bay. Hop.